Transfer işleriyle uğraşmayı e, siz mi istediniz yoksa size böyle bir...
Ben yok. Ben Alp Yalman'ın tavsiyesiyle e, kulüpçülüğe başladım. Ve bana Alp Yalman da futbola bakıyordu. İkinci başkandı. Onun nezaretinde çıraklıkla ustalığa doğru gittik.
Siz Galatasaray'ı verirsiniz.
Bize görev verir, verirlerdi. Görevi aynen tatbik ederdik. İçinde tabii şu şartlarda görev yapacaksın derlerdi ama bazen ona uymazdı. Ondan sonrasını kendi kafamdan yapardım. Mesela biz şeyi Karabük'ten isimleri unutuyorum hep. Stoper oynayan bir Vedat, Vedat.
Vedat İnce Efe vardı. Hı hı.
Vedat'ı almaya gittik. Bize yirmi bin lira ya alabilirsin en fazla dediler. O da nihayet bir amatör futbolcuydu. Biz elli bin lira verdik bonservisine. Ben verdim. Baktım ol, olacak gibi değil, başkaları da istiyor. Bunu yönetime sormadan verdim mesela. O zaman elli bin lira iyi paraydı.
Bunu cebinizden mi veriyorsunuz Ergun abi?
Yok. Kulüp adına yaptım harcamayı ama eğer kulüp hayır veremezsin, alamazsın derse cebimden verirdim yani. Ama öyle bir şey bana yapmadılar. Yaptıkları da oldu. Vazgeçtikleri de oldu büyük futbolcularda mesela. Rıdvan'ın transferinde bayağı itiraz etti bazı arkadaşlar. Bu parayı vermeyiz diye. Verdiğim elli bin lira çok büyük bir para değildi. O da bir miktar daha fazla istedi. Benim de yönetime soracağım geldi aklıma. Keşke sormasaydım ki hakikaten Rıdvan iyi bir futbolcu. Sordum, zaten istemiyorlardı. Ayağa kalktılar. Biz de vazgeçtik.
Sormasaydınız siz Rıdvan'ı alırdım diyorsunuz yani.
Tabii ki.
Sarıyer'den Fenerbahçe değil, Sarıyer'den Galatasaray'a gelecekti Rıdvan Dilmen.
Mesela son maç Bolu'daydı. Ben oraya hatırı sayılır bir iki kişi gönderip Rıdvan'ı paketleyip getirirdim.
Evet.
Hiçbir şey olmazdı yani.
Ama Fenerbahçe yapmışlar herhalde bunu, değil mi? O maçta.
Kimse olmayınca onlar yaptı tabii.
Çok ilginç. O zamanlar bu transfer bizim çocukluğumuza yine denk gelirdi. Transfer kaçırmaları tırnak içinde kaçırma derken adı öyleydi yani.
Öyleydi yani. Ha.
Ee, çok yaygındı. Hemen hemen herhalde de bilhassa yerli transferler böyle yapılıyordu. Mu?
Nispeten ona benzer. Yani gönlü olmayanı kaçırtamazsın ki. <clears throat> Hem futbolcu hissedecek, şartlarda anlaşacak. Onun dışında senin prensibin de noter gününe kadar benim himayemde olacaksın. Bir yere gitmeyeceksin. Tamam mı? Tamam. Hadi atla.
Yerli futbolcular böyleydi de yabancı futbolcular da çok kaliteli oyuncular geldi. Sizin zamanınıza denk geliyordu ama siz olayın içinde miydiniz?
Evet. Geliyordu. Onlar genelde o, o zaman o, o yıllardaki futbolcular e, kulüple bağları kalmamış oyunculardı.
Prekaziler, Simovic'ler, Haciler.
Kulüple bağları kalanları da mesela Adriani'yi aldığım zaman Adriani'yle kulübün mensubu bir futbolcuydu. Onu da başkanıyla, genel bir başkan vardı, onunla anlaştık. Kulübe bir para verdik, onlara verdik, transfer ettik.
Hacı gibi bir efsanenin gelmesine de vesile olan kişilerdensiniz.
Orada da şahsi yetkimi kullandım.
Peki bu oyuncularla görüşmeler şimdi günümüzde her oyuncunun bir menajeri oluyor ki bu menajerler gene o zamanlarda oluyor değil mi?
Vardı o zaman da vardı ama böyle bir para değil. Mesela ben biz Simovic'i aldığımızda yüz yirmi, yüz on dokuz bin, yüz on dokuz bin dolara aldık.
Neticede cüzi.
O zaman da Dünya Kupası'nı oynadı yani. Menajerine on yedi bin lira verdik. on yedi bin dolar.